Atlantis, Platon'la dünyaya yayılmış efsanevi bir kıta ya da ülke. Bilimsel olarak gerçekliği doğrulanmış değil ama Atlantis adını baz alarak antik metinlerde ya da kitaplarda araştırma yapıp böyle bir yer yok diyenlerin unuttuğu bir nokta var. Atlantis olarak günümüze ulaşan bu efsanevi kıta bir zamanlar gerçekten vardıysa bile adı Atlantis değildi. Nedenini daha önceki bir videoda ayrıntılı şekilde anlatmıştım ama bize Atlantis diye aktarılan yerin gerçek adı neydi bunu tartışmadık. İşte bu videoda bu konuyu ele alacağız. Ne işimize yarayacak diyenler olabilir. Ben de bilmiyorum ama kısaca merak diyebiliriz. Bu arada videonun sonunda konuyla alakasız sürpriz bir bilgi var. Atlantis hikayesinin kökeni Mısır'a gidiyor ve Platon'a inanacak olursak Solon bu batık kıta ile ilgili bilgileri ilk defa orada duydu ve sonra ülkesine dönünce bahsi geçen yeri kendi diline yani Yunanca'ya çevirip halkına anlattı ve böylece Atlantis efsanesi doğmuş oldu. Peki orijinali neydi? Mısır'da henüz doğrudan batık bir kıtadan bahseden bir tablet vesaire bir şey bulunamadı ama yine de Mısır mitolojilerine bakarak bazı çıkarımlar yapılabilir. İşte olası isimler. Kem veya Kemet. Kemet, kara toprak anlamına gelen bir kelime. Bu aynı zamanda eski Mısırlıların kendi topraklarına verdikleri isimdi. Bazı teorisyenler Kemet'in daha geniş bir coğrafi veya kültürel alanı, hatta belki de Atlantis gibi kayıp bir medeniyeti ifade ediyor olabileceğini öne sürüyor. Atlantis'in Mısırlılar tarafından uzak geçmişlerinin bir parçası, muhtemelen hanedanlık öncesi Mısır'la bağlantılı bir yer olarak görüldüğü fikrini savunanlara göre antik Mısırlılar yaşadıkları yere geldikleri yerin adını vermiş olabilir. Yani Kem ya da Kemet. Ta Seti. Eski Mısırlılar Nubia'ya yay ülkesi anlamına gelen Ta Seti adını vermişti. Bazı akademisyenler Mısır'daki Atlantis isminin Nil Nehri boyunca ve muhtemelen ötesinde günümüzde Sudan ve Etiyopya'nın bir parçası olan bölgelerde yaşayan halklarla bağlantılı olabileceğine inanıyor. Yani Ta Seti de olası isimler arasında. Amenti. Mısır mitolojisinde Amenti, ruhun arınma ve yeniden doğuş geçirdiği batı ülkesi veya ölüler diyarı, yaşayan dünyanın ufkunun ötesinde olduğuna inanılan bir yerin adıydı. Atlantis'in Herkül sütunlarının ötesindeki bir ada olarak anlatılması, Mısırlıların ölüm ve ahiretle ilişkilendirilen gizemli, neredeyse efsanevi bir diyar olarak gördükleri Amenti ile örtüşebilir. Bazıları bunun ahlaki yozlaşma nedeniyle yok olan veya batan büyük bir bilgi yeri olan Atlantis'e sembolik bir referans olabileceğini öne sürüyor. Zep Tepi.
Zeptepi, tarihin başlamasından önceki efsanevi bir dönem olan ilk zamanı ifade eden bir Mısır terimi. Genellikle dünyanın yaratılışı ve Ra gibi tanrıların yükselişiyle ilişkilendirilir. Bazıları Atlantis'in bu ilk zaman medeniyeti olabileceğine inanıyor, tüm bilginin ortaya çıktığı en eski gelişmiş medeniyet, yani Zep Tepi. Heru Ur veya Büyük Horus. Mısır mitolojisinde Horus genellikle krallık, gökyüzü ve güneşle ilişkilendirilen bir tanrıydı. Bazı akademisyenler Atlantis'in ilahi krallığı ve düzeni temsil eden Horus'la bağlantılı bir ülke veya halk olabileceğini öne sürüyor. Mısır, insanlığın en eski medeniyetlerinden biri ve kendi medeniyetleri başlamadan çok önce yok olmuş ve oldukça gelişmiş bir medeniyetin kaydını veya anısını tutmuş olmaları mümkün. Bu sözlü tarih nesiller boyunca aktarılmış ve bize gelene kadar fantastik bir mitolojik anlatıya dönüşmüş olabilir. Bazı teoriler de Atlantis'le yalnızca coğrafi bir konuma değil, uzun zaman önce yok olmuş bir medeniyetin bilgeliğine ve bilgisine atıfta bulunulduğunu öne sürüyor. Bazı yorumlara göre eski Mısır kültürü ve diğer erken medeniyetler Atlantis bilgisinin mirasçıları olabilir ve bu kayıp medeniyetin hayatta kalanları veya mirasçıları Mısır'a ve dünyanın diğer bölgelerine yerleşmiş olabilir. Mısır rahipleri ve firavunlarının genellikle erken atalarından aktarılan kadim bilgeliğe sahip olduğuna inanılırdı. Atlantis'in gerçek adı Mısırlılar tarafından biliniyorsa kesin olarak neydi söylemek zor, ancak mitolojik ve ruhsal öneme sahip Kemet, Amenti veya Zeptepi gibi kadim isimlerle bağlantılı olması mümkün. Ben Kemet ve Amenti arasında kaldım ama Amenti daha ağır basıyor. Bir de bildiğiniz gibi Atlantis'ten kalan bilgilerin gizlendiği iddia edilen Amenti salonları denen bir yer var. Atıyorum Romalılardan kalan bilgilerin saklandığı bir yer yapsak buraya Roma odası, Roma salonu derdik. Eğer ki bu söz konusu kayıp kıta ile ilgili gizli bilgilerin olduğu bir yer vardıysa ve bu yere Amenti salonu deniyorsa belki de Atlantis'in orijinal adı Amenti'ydi. Biraz daha ayrıntılı bakalım. Sembolik bağlantılar. Amenti yaşayan dünyanın ötesinde kayıp bir alem fikriyle bağlantılı. Mısırlılar onu ölüm, dönüşüm ve ahiretle ilişkilendirilen gizemli, uzak bir diyar olarak görüyordu. Bu özellikler bir zamanlar büyük bir medeniyetin okyanusta kaybolduğu Atlantis efsanesiyle örtüşüyor. Her iki alemin de kaybolmuş ama bilgelikle dolu olmasının sembolizmi onları birbirine bağlıyor olabilir.
Coğrafi ve mistik konum. Mısır geleneğinde Amenti genellikle batan güneş ve ruhun yolculuğuyla ilişkilendirilen ufkun ötesinde bir yer olarak tanımlanır. Bu Platon'un tanımladığı Atlantis'in bilinen dünyanın ötesinde, Akdeniz'in batısında Herkül sütunlarının yani Cebeli Tarık Boğazı'nın ötesinde yer aldığı fikriyle örtüşebilir. İleri medeniyet ve bilgi. Platon'a göre Atlantisliler sadece teknolojik olarak gelişmiş değildi. Aynı zamanda medeniyetleri derin manevi ve felsefi bilgeliğe de sahipti. Bu ruhun arınma, aydınlanma ve yargılanma geçirdiği Amenti'nin rolüyle örtüşüyor. Mısır bilgeliği ve Atlantis. Mısırlıların kozmos, yıldızlar ve kadim bilgelikle derin bir bağları olduğu biliniyor. Atlantis kadim bir bilgi kaynağı ise Mısırlıların onu kendi bilgeliklerinin çoğunu miras aldıkları kayıp bir altın çağ olarak görmeleri olası. Bu bilgi ruhsal öğretiler biçiminde, yani Mısır gizemlerinde veya Ölüler kitabında bulunanlar gibi korunduysa Atlantis'i Amenti olarak kodlamış olabilirler. Dönüşüm, aydınlanma ve daha önce gelenlerden aktarılan ilahi bilgeliğin yeri. Amerikalı medyum Edgar Cayce, Atlantis ve onun ruhsal bilgiyle bağlantısı hakkında çok sayıda tahmin ve açıklama yaptı. Amenti salonlarının sadece sembolik bir kavram olmadığını, Atlantis'in kadim bilgeliğinin saklandığı ve insanlığın onu ortaya çıkarmaya hazır olacağı zamanı beklediği gerçek bir yer olduğunu iddia etti. Cayce'in vizyonlarına ve okumalarına göre Amenti salonları Mısır'da Giza'daki Büyük Piramidin altında bulunuyordu. Piramitler altındaki bu son keşif Amenti salonları konusunu tekrar gündeme getirdi. Cayce, Atlantis'in batışından sonra kurtulanların dünyanın dört bir yanına dağıldığını ve bazılarının Mısır'a giderek medeniyetlerinin bilgisini Mısırlılara aktardığını ileri sürmüştü. Amenti en güçlü aday olarak öne çıksa da Atlantis'in gerçek ismini araştırırken önerilen birkaç isim daha var. Mesela Poseidonis. Platon'un yazılarında Atlantis, Poseidon tarafından yönetiliyor. Arkaim veya Hyperborea. Bu isimler Urallar veya Arktik gibi bölgelerde antik medeniyetlerin var olduğunu öne süren çeşitli alternatif görüşlerden geliyor. Özetle Atlantis bir gerçekti ise buranın Mısır'da kayıtlı olduğu iddia edilen gerçek ismi neydi? Net olarak bilemiyoruz ama o yerin adının Atlantis olmadığından yüzde yüz eminiz. Çünkü Solon'un kendisi bizzat bunu Yunanca'ya çevirdiğini söylemişti. Atlantis Yunanca Atlas'ın adası demek. Yani Solon kendi tanrılarından birinin adını vermiş.
Atlas adanın yöneticisi Poseidon'un oğluydu. Poseidon, Sümer mitolojisinde Enki, Mısır mitolojisinde ise Sobek'e denk geliyor. Bu durumda Atlas, Sobek'in oğullarından biriyle bağlantılı olabilir. Yani Mısırlılar bu hikayeyi anlatırken Poseidon ve oğlu Atlas'a denk gelen isimler kullanmış, Solon da bunları kendince adapte etmiş olabilir. Sobek'in oğulları Kunum ve Konsu olarak biliniyor. Solon'un duyduğu Kunum'un adası gibi bir şey miydi acaba? Solon bunu sonra Atlas'ın adasına mı çevirdi? Ama en azından anlatmaya çalıştığım fikri anlamışsınızdır diye umuyorum. Bir de Osiris için kullanılan Batı'nın efendisi anlamına gelen Kenti Amenti adı vardı. Mısırlılar da Mısır'a Kem diyordu. Bu K H'li isimlerde de bir bağlantı olabilir. Kem, Amenti, Kenti Amenti. Bu arada Osiris dini efsanevi kıta Atlantis'ten Mısır'a getirilmiş olduğu ileri sürülen bir öğreti ya da tek tanrılı bir dindi. İnanç sistemi Osiris'in yolu denilen kırk iki kuraldan oluşuyordu. İnsanın öldükten sonra yaşayacağı yargılanmada bu kırk iki kuraldan hangilerine uyup uymadığının hesabını vermek zorunda olduğuna inanılırdı. Atlantis'le ilişkilendirilen Osiris'e Kenti Amenti lakabı takılmışsa dediğim gibi Atlantis'in olası adıyla bağlantılı en güçlü olasılık Kem ve Amenti gibi. Bence bu Amenti'de bir şeyler var. Mısır'da ileride yapılacak keşifleri yakından takip edin. Belki de Amenti'ye giden yol bulunabilir. Hazır Mısır'la ilgili bir video yapmışken hep aklımda olan kısa bir konuyu da videonun sonuna sıkıştırmak istedim. Bu gördüğünüz deve kuşu yumurtası bin dokuz yüz yedi yılında İngiliz bir arkeolog tarafından Mısır'da Asvan yakınlarında bir mezarda bulundu. İlginç olansa bu yumurta tam yedi bin yıllık. Yani Mısır piramitlerinin yapıldığı söylenen tarihten üç bin yıl kadar eskiye gidiyor. Üzerindeki çizimlerde ise üç büyük piramidin betimlendiğini düşünenler var. Buna çoğu kişi tarihi nedeniyle şüpheyle yaklaşıyor. Çünkü yumurtadaki çizimlerin piramit olduğu kabul edilirse o zaman tarihi alt üst etmek gerekir. Kimin ne düşündüğü bir yana bakınca piramitleri gösteriyor olabileceği çok açık. Yandaki çizimin de Nil Nehri olduğu düşünülüyor. Hatta çok daha uçuk fikirler de gördüm. Mesela yukarı kutup kısmındaki daire şeklindeki yapıya Atlantis diyenler bile var. Konuyu biraz daha karmaşıklaştırayım mı? Bu da benim keşfim.
Göbeklitepe'de bulunan bir kemik levha. Levhayı ben bulmadım tabii ama yumurtayla bu levha arasındaki bağlantıyı sanırım ilk yapan ben olacağım. Sizce de bu çizimler birbirine benzemiyor mu? Biri on iki bin yıllık, biri yedi bin. Aradaki binlerce yıla rağmen sanki aynı kişi çizmiş gibi. Sanki piramitlerin basamaklarını acemice çok basit şekilde resmetmişler. Ama ne on iki bin yıl önce ne de yedi bin yıl önce kimsenin piramitleri görmüş olma ihtimali olamaz. Değil mi? Ya da, ya da belki de gördüler. Ya da belki tamamen tesadüf çizimlerdi. Dekorasyon amaçlı motiflerdi. Siz ne düşünüyorsunuz? Ve videonun ana konusu olan Atlantis'in gerçek adı sizce neydi?